Tarifime önce pastacı kremamı yapmakla başlıyorum. Ben hazır bir pastacı kreması kullanacağım. Böyle Pakmaya'nın, ama isterseniz normal bir bildiğiniz kullandığınız pastacı kremanız varsa onu da kullanabilirsiniz. Bunun için tencereme yarım litre sütümü ekliyorum. 1 adet yumurta sarısı ekliyorum. Yumurta sarımla sütümü şöyle birazcık çırpıyorum. Ve içine bir paket hazır pastacı kremamı ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi bunu ocağa alacağım. Kaynayıp koyulaşana kadar pişirdikten sonra içine 1 yemek kaşığı tereyağı koyacağım ve soğumaya alacağım. Evet, gördüğünüz gibi kremam gayet güzel bir şekilde pişti ve koyulaştı. Şimdi ben bunun içerisine şöyle bir avuç kadar beyaz çikolata ekleyeceğim ve şöyle 50 gram kadar tereyağı ekleyeceğim. Şimdi güzelce hepsini eriyene kadar karıştıracağım. Ve sonra soğumaya alacağım. Ara ara karıştıracağım soğurken. En sonunda üzerine böyle bir streç film kapatabilirsiniz kabuk tutmaması için. Sıfır olacak şekilde. Sonra da kekimizi hazırlamaya geçeceğiz. Evet, kekimiz için 4 adet oda sıcaklığındaki yumurtamı çırpma kabıma kırıyorum. 4 adet yumurtamın üzerine bir dolu kahve fincanı toz şeker ekliyorum ve mikserle böyle 2-3 katına çıkana kadar, kabarana kadar, bembeyaz olana kadar çırpacağım. Evet, yumurtamla şekerimi güzelce kabarana kadar çırptım gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine bir kahve fincanı un ekliyorum. Eleyerek ekleyeceğim. 1 çay kaşığı kabartma tozu. Bir pakette vanilin ekleyeceğim. Hepsini güzelce eliyorum. Evet, şimdi bu karışımımı da mikserin en düşük devrinde çok az çırpıyorum. Sonra spatula ile daha güzel bir şekilde karıştıracağım. Evet, çok az en düşük devirde karışana kadar çırptım. Şimdi şöyle şu kenarda kalanları da toplatmak için spatula ile şöyle bir güzelce alttan üste yavaşça söndürmeden karıştırıyorum. Evet, karışımımı kenara alıyorum. Tepsimin içini suyla ıslattım. Yağlı kağıdımı daha güzel oturması için bu şekilde serdim. Şimdi kek harcımı bu pişirme kağıdımın üzerine dökeceğim. Evet, şimdi kek harcımı döküyorum.
Evet, kek harcımı şimdi tepsime güzelce her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Düz bir şekilde her yeri eşit olması önemli. Çünkü rulo yapacağımız için her yer eşit olmalı. Şöyle bir tane spatulam var. Onunla şöyle bir tık daha eşit olacak şekilde şöyle yayacağım. 180 derecede ısınmış fırınıma kekimi yolluyorum. Evet, gördüğünüz gibi kekim fırından çıktı. Gayet güzel kürdan temiz çıkana kadar pişirdim. Şimdi bu kekimi bıçakla yanlarını ayırdım. Böyle bunu alacağım ve temiz bir pişirme kağıdının üzerine ters çevireceğim. Yavaşça bu pişirme kağıdını çekip çıkaracağım. Pişirme kağıdı serdiğim haliyle şöyle rulo yaptım. Bu şekilde biraz soğumasını bekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi rulo pastalarım hazır. Ben bir bütün halinde yapmak istemedim. Kesip çeşitli boyutlarda yaptım. Mesela iki tane böyle büyük boy ve iki tane minik olarak olacak şekilde yaptım. Şu yanlarında sıvadım. İsterseniz krema ile dışlarını komple kaplayabilirsiniz. Üzerine pudra şekeri dökebilirsiniz veya çikolatalı bir sos yapabilirsiniz. Biraz soğutup sonra da servis edebilirsiniz. Evet, ben şimdi rulo pastalarımın üzeri için çikolatalı bir sos yaptım. Yarım kutu kremayı ısıttım. İçine 100 gram bitter çikolata koydum. Şöyle. Şimdi üzerlerine dökeceğim. Evet, gördüğünüz gibi rulo pastalarımı süsledim. Çok nefis gözükmüyorlar mı? Tadının da öyle olduğundan emin olabilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.